Değerli gençler merhaba. Bir sene ne kadar hızlı geçti değil mi? Son bir aya girdik. Önümüzde halbuki 10 ay vardı. 11 ay vardı. 9 ay vardı. 8 ay. Ya 7 ay. 6 ayda birçok şey yapabilirdik. Ama kimimiz çalıştı, kimimiz pes etti. Onun için artık son ay, son toparlamalar. Peki bu son ayda hocam bazı şeyler değişir mi? Değişir tabii ki. Gençler ben şunu çok duydum. Bu sene de çok duydum. Hocam geçen sene ben hiç çalışmadım. Son bir ay bir oturdum. Bir abandım sizin tabirinizde. Sabah akşam bir ders çalıştım. Hocam 50 bin yaptım. 100 bin yaptım. 150 bin yaptım. Tamam 100 bin 150 bin belki size göre çok düşük olabilir. Ama bu öğrenci hiç çalışmasaydı belki 600 bin yapacaktı. Düşünün. Bakın bir ayda siz ne yaptınız? Binlerce kişiyi geçmiş oldunuz. Peki durumu ortalama olanlar var, kötü olanlar var, çok iyi olanlar var. Ortak yapmanız gerekenler nelerdir? Onlar üzerine bir duralım ve o şekilde size yardımcı olmaya çalışalım. 1. Gençler bu son ayda şu duygular çok fazladır. Yetersizlik duygusu, bıkkınlık, unutkanlık, sanki olmayacakmış gibi bir duygu çok fazla gelmeye başlar. Sanki ya yapamayacaksın, kazanamayacakmışım gibi bir duygu olur. Bunu herkes yaşıyor. 3,5 milyon kişi girecekse 3,5 milyon. Hepsi yaşıyor. Tabii ki çalışmayanlar hariç. Onu söyleyelim. Onun için telaşlanmayın. Çalışmaya devam edin ve inşallah kazanacaksınız. 2. Zaman yönetimini artık ayarlayın gençler. Son bir aya girdik. Denemelerde zaman yönetimini hem TYT hem AYT olarak, AYT'de çok fazla zaman varmış gibi olur ama geçen seneki öğrencilerimden hocam ben AYT'yi yetiştiremedim diyenler oldu. Onun için kesinlikle zaman yönetimini ayarlayacaksınız. 3. Sağlam analiz. Çünkü artık seri denemelere başladık, başlayacağız. Bazı yerler başladı. Sağlam deneme analizleri yapacaksınız. Eksiklerinize mutlaka dönün. Gençler hata yaptıklarınıza mutlaka dönün. Ve bu dönemde 4. maddeye geçtim. Çıkmış soruları çözün mutlaka. Çünkü çıkmış sorulara benzer olacak. O mantıkla gelecek zaten. 5. MEB kitaplarını tarayın. En azından değerlendirme sorularını. Gençler onun yanında 3 adım eğer vaktiniz varsa OGM materyaldeki soruları, artık soru binlerce. Hepsini yetiştirmemiz imkansız. Vaktiniz varsa bunları çözebilirsiniz. Seri denemeler az önce söyledik zaten başlayacak. Farklı kurumlarda denemeye girebilirsiniz gençler. Mutlaka bir yere kaydolun. Seri denemeleri bu şekilde çözün ki farklı farklı yayınlardan deneme çözeceksiniz. Bu da ne olacak? Farklı farklı soruları görmenizi sağlayacak. Kriz yönetimini ayarlayın. Ola ki ne oldu? İşte bu dönemde çok fazla heyecanlandım, ben ne yapacağım? Bu durumda nasıl olacak? Şu durumda nasıl olacak gibi kriz yönetimlerinizi tamamen ayarlayın gençler. 8. Daha önce de ifade ettiğim gibi kıyaslama yapmayın. Kendi kendinizle kıyaslayın. 9. Genel tekrarları yapın. Kamplara girebilirsiniz. Genel kamplara girebilirsiniz. Ders bazında kamplara girebilirsiniz. Eksiğiniz neyse ona göre yöneleceksiniz. 10. Olumlamayı mutlaka yapın. Çünkü bu dönemde olumsuz duygular çok fazla. Olumlamadan kastım polyancılık değil. Bazılarında kuru özgüven oluyor. Ya nasıl olsa yaparım, 5000 yaparım, 10.000 yaparım, 20.000 yaparım. Gençler bu şekilde düşünmeyin. Olumlamalarınızı yapın. 11. Motivasyonunuzu düşüren ne olursa olsun arkadaşınıza arkadaş, telefonsa telefon, uzaklaşın. Bir kenara bırakın. Zaten bu dönemde tuşlu telefona geçmenizi tavsiye ederim, söyleyeyim mi? 12. Konu eksiklerinize odaklanın gençler. Konu eksiklerinize odaklanın. Son güne kadar konu çalışabilirsiniz. Tekrarlarınızı son güne kadar yapabilirsiniz. Hatta TYT'den sonra AYT'den ufak tefek gençler genel tekrarlarla formülleri ne yapabilirsiniz? Tekrar edebilirsiniz. Ve çalışmayı asla bırakmayın. Ne olursa son bir ay hiçbir şey değişmez demeyin. Kesinlikle çalışmayı bırakmayın. En önemli maddeye geldik. Kendinize inanın ve güvenin. Biz size her zaman inandık. İnanmaya ve güvenmeye devam edeceğiz. Sınavda başarılar diliyorum gençler. Hepinize Allah kolaylık versin. Umarım istediğiniz yerlere, istediğiniz sıralamayı elde edersiniz. Hoşça kalın. Doğru hedeflere emin adımlarla ulaşmanız dileğiyle.